Arkadaşlar, bugün bu videomuzda size evde yapılabilecek egzersizleri, oynanabilecek oyunları göstereceğiz. Şimdi kardeşim Yusuf birazdan evde nasıl top yapılır onu gösterecek.
Merhaba arkadaşlar, şimdi abimin dediği gibi size top yapılışını göstereceğim. Bu oyuncağı top katlıyoruz. Ve içine koyuyoruz. İşte bunu sonra böyle katlıyoruz. Sonra diğer çorabımızı alıyoruz. Ve içine geçiriyoruz. Katlıyoruz sonra yine bunu. Mükemmel bir top haline geldi. Bilmiyorum, sizinki topunuz bundan daha güzel olmuş olabilir. İşte bu topumuzun yapılışı. Şurası bir kale. Buradan buraya. Saymadık şu an kaç adım olduğunu. Abi göstersin yakından. Abi göster. Bunu da. Evet, burası da gördüğünüz gibi bir kale. Buradan buraya kardeşim de çok meraklı olmuş gelmiş. Tamam. Evet.
Kalede Yusuf Akyüz var. Yusuf var kalede şu anda. Beşiktaşlı Yusuf. Topun başında Şemuz var. Şemuz şutu birazdan çekecek. Şemuz şimdi şutu çekecek. Topun başında olan isim Şemuz. Şemuz, başla dediğimde topa vuruyorsun. Başla. Vurdu Şemuz Yusuf. Şemuz tekrar vuracak. Vur Şemuz. Vurdu ve gol. Şimdi kalede Şemuz var. Topun başındaki isim bu sefer Yusuf oldu. Yusuf, takma isim istiyor musun?
Evet.
Ne?
Talisca.
Evet, Anderson Talisca. Anderson Talisca. Vur Yusuf. Gol. Yusuf attı.
Arkadaşlar, şimdi maça gireceğiz ama çok heyecanlıyım. Geçiyoruz.
Evet. Şimdi Yusuf'la Şemuz karşı karşıya. Yusuf'a soruyoruz. O büyük olduğu için top mu kale mi Yusuf?
Kale.
Kale dedi. Maçı başlatacak kim? Şemuz. Evet, soralım kendisine. Hangi kaleyi seçmek istiyorsun Yusuf?
Şu.
Peki, o dedi ve Şemuz birazdan maçı başlatacak.
Başla Şemuz. Evet, Şemuz başladı. Çok güzel bir gol. Şemuz attı. Yusuf etkili geldi. Etkili geldi Yusuf. Yusuf. Yusuf Şemuz'u geçti. O da attı ama top out'a gitti. Şemuz geldi şimdi. Şemuz Yusuf aldı topu. Hatalı pas Şemuz'dan. Yusuf kendi ceza sahasından geçti. Yusuf. Yusuf geliyor ve gol. Yusuf attı. Şimdi Şemuz. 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 Şemuz bırakmıyor topu. Yusuf acayip bir çalımlama yöntemi. Evet. Top şu anda göremiyorum kimde. Yani o kadar hızlı oynuyorlar ki. Şimdi duraksadılar ve top geride. Top Yusuf'un ayağında Şemuz'a geçti. Şemuz ve Yusuf attı. Yusuf golü attı. 2-1 yaptı Şemuz. Şimdi Şemuz tekrar geldi.
Bir dakika, bir dakika. Top bozuldu.
Evet, o zaman faul olmuştur diye durdurduk oyunu. Şimdi Şemuz serbest. Şemuz topun başında. Şemuz vur dediğimde vuracak. Şemuz vur. Şemuz başlattı oyunu. Yusuf geldi. Yusuf, Şemuz. Topun kimde olduğunu göremiyorum.
Gol var, gol var.
Faul var diyor Yusuf.
Gol var, tutuyor. Tutuyor.
Tutmuş. Faulü kullanacak. Maç 3'te bitecek ve Yusuf topun başında. Kalede Şemuz. Evet, Yusuf vurabilirsin. Yusuf geldi. Yusuf. Yusuf. Yusuf vurdu. Yusuf. Yusuf. Yusuf tekrar Yusuf ve gol. Maç bitti sayın izleyicilerimiz. Yusuf kazandı.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben de abim yapacağız. Abi senin takma ismin var mı?
Galatasaray. Galatasaray yani.
Yani söylenecek bir spiker.
He, ben Feghouli.
Yani ben de biliyorsun abi Anderson Talisca.
Tamam. Başlayabilir miyiz?
Ay bana sos top mu kale mi?
Top mu kale mi?
Kaleye alayım ben.
Tamam. Geç şöyle. Yerine ver. Evet, başlıyoruz birazdan. Mahmut başladı. Vurdu olmadı Davut. Şimdi Anderson Talisca. Talisca'dan kaptı Yusuf. Talisca. Talisca. Talisca gol! Feghouli durduramadı. Feghouli geldi. Etkili geldi Feghouli. Feghouli. Bacaktan geçirdi. Olmadı. Gol.
Olmadı. Şimdi Talisca geldi. Karşısında Feghouli var. Feghouli bir bacak attı ama olmadı. Top gole girmedi. Muslera. Muslera attı. Muslera Feghouli'ye. Feghouli. Feghouli. Etkili geldi ama out. Talisca geldi bu sefer. Anderson. Anderson Talisca. Anderson vurdu, out. Olmadı. Out olmamış. Yanlış görmüşüz. Kusura bakmayın. Feghouli'ye. Feghouli geldi. Etkili geldi Feghouli. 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 Ve Talisca. Talisca attı. Muslera. Muslera Feghouli'ye. Feghouli. Feghouli. Çok büyük hata. Yusuf. Anderson Talisca.
Gol!
Feghouli nasıl yaptı bunu?
Gol!
Muslera Feghouli'ye feci kızdı. Şimdi Muslera Feghouli'ye. Gol! Feghouli attı 2-1. Feghouli sonunda bir gol attı. 2-1 sayın izleyicilerimiz. Talisca geldi. Anderson. Anderson. Talisca. Talisca vurdu.
Gol!
Evet, hakem maçı uzatmalara devredelim diyor.
Evet, hakem diyor uzatmalara kalın. Başladı.
Uzatmalar başlayacak birazdan. Yusuf başlatacak şimdi. Yusuf başlattı. Maçı başlattı. Gol olmadı. Şut ve gol olmadı. Muslera şimdi. Feghouli. Feghouli etkili geldi. Etkili geldi Feghouli. Feghouli out. Out attı Feghouli. Talisca'dan out'a. Muslera Feghouli'ye verdi. Feghouli. Feghouli. Nasıl kaptırdı top Feghouli? Talisca geri döndü. Anderson. Talisca. Fabri'den Talisca'ya geldi top. Talisca geldi. Muslera. Muslera'dan Feghouli'ye. Feghouli attı. 3-2. Anderson. Anderson. Feghouli şimdi. Feghouli. Feghouli. Feghouli out'a. Anderson. Talisca vurdu, out. Out'a gitmişti zaten. Muslera. Feghouli.
Muslera aldı tekrar. Feghouli. Feghouli vurdu ve gol. 3'e 3. Anderson Talisca avuta gönderdi. Şimdi durum eşitlendi. Bakalım Feghouli maçı çevirebilir Galatasaray. Feghouli gol! 4-3. Feghouli attı. Çok güzel bir goldü. Evet. Muslera aldı topu. Feghouli'ye. Feghouli. Talisca'ya kaptırdı topu. Talisca, Anderson. Oo. Feghouli out'a gönderdi topu. Anderson, Talisca. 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 Fabri'de top. Fabri, evet Fabri. Fabri attı. Talisca'ya. Talisca, Feghouli. Feghouli. Feghouli gözle başladı. Sonra Talisca geldi tekrar. Feghouli muhteşem bir dönüş. Feghouli'den gol gelmedi. Uf, Talisca. Anderson. Geri gitti Talisca. Fabri. Fabri'den Allah. Uzun gönderdi Fabri. <laughs> Fabri uzun gönderdi. Muslera Feghouli'ye. Feghouli. Feghouli. Feghouli attı gene out. Ya Feghouli gitti. Feghouli bu maç şanssız. Durum kaç kaç? He? Durum kaç kaç? Kaç?
Çünkü durum kaç kaç dedi ya.
Bir şey olmaz, devam edelim. Talisca. Anderson. Talisca. Talisca, Feghouli. Talisca geri gitti. Talisca geldi. Talisca. Anderson. Talisca gol. Ah. 4-4 yaptı Talisca. Feghouli. Feghouli. Olmadı Feghouli. Talisca out. Muslera'dan Feghouli'ye tekrar. Feghouli etkili geldi. Gol Feghouli'den. 5-4 yaptı durumu Feghouli.
Bir saniye.
Muslera.
Başladı.
Feghouli'ye. Feghouli. Gol! Talisca kaptırdı. 5'e 5. Muslera Feghouli'ye tekrar. Feghouli. Feghouli şutunu çekti. Fabri tuttu. Fabri'den Talisca'ya. Talisca geldi. Muslera. Oh.
Maçın durumu 6-5. Muslera başlattı Feghouli. 5-5. Bu 6-5. Out out. Ne kafası out out. Başlattı Feghouli. Feghouli. Anderson. Feghouli Anderson. Anderson. Talisca'dan şut. Muslera atıyor.
Başladı.
Son gol. Muslera başlattı. Muslera. Anderson. Tekrar Muslera. Muslera Feghouli'ye. Oh! Hakem aman.
3. Başlattım.
Golü kullandı. Talisca. Talisca. Talisca olmadı. Aa, Talisca gene geldi. Talisca'dan Muslera'ya. Muslera. Feghouli'ye. Feghouli. Out. Evet. Anderson. Talisca. Talisca. Talisca vurdu olmadı. Feghouli engelledi. Fabri'den Talisca'ya geldi. Feghouli karşıladı Talisca'yı. Talisca'yı karşıladı Feghouli. Feghouli topu ayağından bırakmıyor. Feghouli geldi. Feghouli out'a gönderdi. Büyük bir gol şansını kaçırdı Feghouli. Fabri'den şimdi Anderson Talisca. Talisca Feghouli karşıladı gene onu. Talisca. Anderson. Evet, bu arada maçta top ara sıra bozuluyordu ama olsun. Sağlam yapmamışızdır. Veya Yusuf arkadaşım sağlam yapmamıştı kardeşim. Evet, Fabri. Talisca. Feghouli karşıladı onu. Talisca Feghouli. Feghouli Talisca geri döndü. Feghouli alamadı topu. Fabri'ye verdi. Fabri. Evet, Fabri. Fabri. Attı olmadı. Muslera'dan Feghouli. Etkili geldi Feghouli. Korner. Feghouli korneri kullandı. Fabri. Fabri. Anderson Talisca'ya. Talisca Feghouli karşıladı onu. Feghouli. Feghouli alta gönderdi.
Mehmet. Onu indir, onu indir.
Kamerayı durdurdun.
Derdime yok. Dermanım.
Son bir golü de atıyoruz.
Şimdi son gol. Hadi.
İkimiz de heyecanlıyız. Tribünler ayakta.
Mehmet.
Fabri, Anderson, Talisca. Talisca. Anderson, Anderson. Muslera. Muslera. Tuttu. Feghouli. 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 Oh, Feghouli. Ne şanslı bu ya. Diyor Feghouli.
Attım.
Fabri. Talisca'ya. Talisca, Feghouli karşıladı onu. Feghouli yaptı. Olmadı. Feghouli tekrar Feghouli.
Olmadı direkt.
Olmadı.
Tamam.
Fabri. Talisca. Feghouli karşıladı onu. Muslera. Feghouli. Feghouli attı. Feghouli, Feghouli. Feghouli.
Arkadaşlar bugünkü oyunlar bu kadar. Sonra yarın gösteririz arkadaşlar. Lütfen bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar merhaba. Tekrardan size merhaba ve görüşürüz demek istiyorum. Bugünkü oyunumuz bitti. Yarın egzersizlere başlayacağız çünkü vakit yetmedi. Malumunuz.
Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.